Merhaba değerli ZMedikal takipçilerimiz, bu videomuzda sizlere harika bir akülü sandalye modelini tanıtacağız. Jetty J T sıfır dokuz sekiz hem iç hem de dış mekan kullanımı için tasarlanmış, hafif ama dayanıklı bir katlanır akülü tekerlekli sandalye modelidir. Alüminyum alaşımlı gövdesi sayesinde sağlam ve uzun ömürlüdür. Kullanıcı dostu joystick kumandası manevra kabiliyetini artırarak güvenli bir sürüş deneyimi sunar. Öne çıkan özellikler: katlanabilir tasarım, kolayca katlanarak taşıma ve depolama kolaylığı sağlar. Güçlü motor, yüksek performanslı çift motor sistemi ile dengeli ve güçlü bir sürüş sunar. Uzun menzil, güçlü bataryası ile uzun mesafeler boyunca kesintisiz kullanım imkanı sağlar. Hafif ve taşınabilir, hafif gövdesi sayesinde taşınması ve araca yüklenmesi kolaydır. Konforlu oturum, ergonomik oturma minderi ve destekleyici sırt yapısı uzun süreli kullanımlarda bile konfor sunar. Güvenlik öncelikli, elektromanyetik fren sistemi ve emniyet kemeri ile güvenli bir sürüş sağlar. Jetty J T sıfır dokuz sekiz, günlük yaşamda özgürlüğünüzü artırmak ve hareket kabiliyetinizi en üst düzeye çıkarmak için tasarlanmış mükemmel bir katlanır akülü sandalye modelidir. Hafifliği, dayanıklılığı ve kullanım kolaylığıyla hem kullanıcılar hem de refakatçiler için ideal bir seçimdir.